Ben biliyorum başıma geleceği.
Şarkın çıkana kadar TikTokçuların çoğu fenomeniyle sıkıntılarım vardı.
Hı hı.
Neredeyse hepsi aram düzeldi.
Bir dakika, bunlar insan lan. Şu an biz iki adet TikTokçuyu izlemiyor muyuz? Bunların Android olması lazım. Hayır bir dakika, şu an teorim çöpe gidiyor olamaz. Hayır hayır, ben teorimin hala arkasındayım. Hiçbir insan evladı kendi rızasıyla o kadar sikim sonik videolar çekemez. Hayır, inanmıyorum. Hayır hayır, inanmak istemiyorum. Lütfen. Bana kalırsa TikTokçular ülkenin I Q'sunu düşürmek için bir araya getirilmiş bir grup Android.
Onun dışında kötü tepkiler aldım tabii ki ama isimli kimseden kötü tepki almadım çünkü cesaret edemediler. O kadar çok hani bir TikTok'tan çıkan bir fenomene göre o kadar güzel tutuldu ki büyük isimler cesaret edemedi sallamaya.
Bir TikTok'tan çıkan bir fenomene göre o kadar güzel tutuldu ki büyük isimlerin hiçbirisi sallamaya cesaret edemedi. Bu mantık abidesi cümle karşısında I Q'mu kaybetmekten başka yapabileceğim bir şey olduğunu sanmıyorum. Büyük isimler neden şarkın birkaç milyon dinlendi diye sana sallamama gereği hissetsin, niye çekinsinler bunu yapmaktan cidden anlamadım. Hayır, onu bunu geçtim, kızın cümlesi adeta Türkçe diline karşı bir isyan niteliğinde. O kadar çok TikTok'tan çıkan bir fenomene göre tutuldu ki <laughs> tutuldu. Ah, bana intro lazım.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees.
Yo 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 millet, ne habersiniz? Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Hele hele sabah YouTube'a kin ve nefretimi kustuktan sonra bayağı iyi geldi. Şu an tam şen şakrak bir moddayım ve gayet iyiyim. Oğlum böyle cıvıyabildiğim videoları çok seviyorum. Böyle sohbet videolarında falan olmuyor. Bir konu hakkında konuşuyorum. O konuyu anlatmam lazım. Espri falan yapacaksam arada yapıyorum falan da böyle commentary videosunun tadını vermiyor. Geçtiğimiz hafta hiçbir hafta değil lan, geçtiğimiz ay hiçbir vasfınız yoktur ama TikTok isimli bir uygulama vardır. Stonks adlı bir video çekmiştim. O değil de çok güzel başlıkmış lan. Benim başlıklarım hepsi bu kadar iyi mi? Böyle meme ögelerini falan videolarda kullanmayı, video başlıklarında kullanmayı daha doğrusu seviyorum. Yani güzel oluyor bence. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Neyse, geçtiğimiz ay böyle bir video çekmiştim. Bu arkadaşın yeni şarkısı çıkmış ama hiç sikimli değil. Bugün farklı bir video inceleyeceğiz. Ama şimdiden uyarıyorum, cidden çok farklı bir video. Ece Ronay hayalindeki erkeği yarattığı sonunda olay çıktığı isimli bir video. Bu videoyu inceleyecek olmamızın nedeni de TikTokçuların kendi ortamını, kendi işlerindeki muhabbetlerini ve kendi işlerindeki ne desem o derin muhabbetleri duymak istiyorum, anladınız mı? O yüzden isterseniz yavaştan videoya geçelim.
Selamünaleyküm, ben Alihan, kanalıma hoş geldiniz.
Bakın arkadaşlar, benim kafadan eğlenceli, anladınız mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam kanka.
Bugün tam olarak olmaktan korktuğum yerdeyim. Ece'nin yanındayım.
Bugün çok değişik bir video konseptiyle geldik karşınıza. Ee, bu zamana kadar atıyorum. Evet, belli etti zaten video kendine. Ece bana makyaj yapacak ama öyle bildiğiniz makyaj değil. Bildiğiniz makyajdan <laughs> yaparsa olay çıkar. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Göreceğiz. Ece'nin eline düştük. Allah sonumuzu hayretsin. Artık kendimi sana böyle saldım. Ne halt ediyorsan et.
Emin misin?
Hayır.
E şimdi gözlemlediğim kadarıyla TikTokçuların da kendi arasında bir mizah seviyeleri, e, bir arkadaşça bir mizah, bir şakalaşma şeyleri var. E, bu arada bu video benim için şu an şey gibi böyle inceleme, cidden inceleme. Çünkü TikTokçuların cidden ne olduğunu bilmiyorum ve bu videodan sonra öğreneceğim sanırım. E, biliyorsunuz ben TikTokçuların Android olduğunu savunanlardanım. E, farklı teoriler var. TikTokçuların I Q'su doksanın altında olduğu için böyleler diyenler var. Ki bu da mantıklı bir teori. Benim gibi Android olduklarını savunanlar var. İşte onlar uzaylı aslında dünyayı ele geçirecek diyenler var falan. Bana kalırsa en saçması TikTokçular normal insandır diyenler. Bu o kadar saçma bir teori ki TikTokçular nasıl normal insan olabilir ki? Mesela siz insansanız düşünün bakalım, bir TikTok videosu çektiğinizi düşünün.
जो भी आप उनके साथ बगावत करने की कोशिश करेगा।
Cringe'i damarlarımda hissediyorum.
Arkadaşlar bugün hayalimdeki erkek makyajı yapacağım. Çünkü benim hayalimdeki erkek hep makyaj yapar. Neyse.
Arkadaş esprilerin ardı arkası kesilmiyor. Bu TikTokçular ne kadar eğlenceli insanlarmış normalde. Bakın ne kadar da ön yargıyla yaklaşmışız, gördünüz mü?
Bruh. Sen kimsin? Ece Ronay kim? Mesela bir anda hayatımıza girdin. Çok sevdik.
İnanılmaz, inan, inan bana çok sevdik. Hele şarkısı mükemmeldi cidden.
Çok sevmeyenler oldu. Çok güzel bir şarkı çıkarttın. Güzel değildi, iğrençti ama tuttu. Nasıl oldu biz de anlamadık. Türkiye'de saçma sapan şeyler tutuyor. <laughs> Yok be, bayıldık. Valla çok güzeldi.
Ben
Şimdi adamın bunu derkenki yüz ifadesine bakın. Bir yandan vallahi çok güzeldi diyor ama bir yandan da hay amına koyayım ya çarpılmasak mı falan diye düşündüğüne eminim. Alo Ece aşkım sen misin? Aa evet evet dinledim şarkını, çok güzel olmuş, yemin ederim çok güzel olmuş, çok beğendim. Aa, evet evet şekerim, görüşürüz. Puh, yapacağın şarkıyı sik.
de öyle düşünüyorum. Ben kimim? Ben tabii ki de <laughs> hepinizin bildiği üzere Ece Ronay, namı diğer Karpuz Reis. Ee, beni sevmeyenleri ben de sevmiyorum, emin olabilirler. Beni sevenleri de çok seviyorum ama beni sevmeyenlere şunu söyleyebilirim ki hepsi bokumu yesin bokumu.
Beyler afiyet olsun. Hadi herkes nasiplensin abi. Hadi herkes nasiplensin. Oh mis gibi. Bol bol bok yiyeceğiz bugün. Çok güzel. Bu arada cidden ciddi konuşmak gerekirse e, tahmin ediyorum ki kimsenin bu arkadaşla bir sıkıntısı yok. Yani ben bu arkadaşı şahsen tanımıyorum. Ece Ronay'dan bahsediyorum.
Kişisel olarak tanımadım, hiç görmedim. Zaten bir Android kendisi. Ta, tamam tamam bunu kesiyorum artık. Ve şarkısını dinledim. Şarkısı bok gibi. Eğer şarkı üzerinden konuşa- konuşacaksak ben şarkısını sevmedim. Ama beni sevmeyenler bokumu yesin derken neyi kastediyor anlamadım. Gerçek hayatta onu sevmeyenleri kastediyorsa okey. Çünkü ben arkadaşı tanımıyorum. Tanımadan zaten nasıl sevebilirim veya sevmeyebilirim? E, bu arada aklıma gelmişken tanımadığın birisini sevmemek bana çok saçma geliyor. Kanka şu çocuğu hiç sevmiyorum ya. E kanka sen onu tanımıyorsun ki. Olsun kanka hiç sevmiyorum. Bu çok boş geliyor bana. Birini tanıyıp sevebilirsiniz veya sevmeyebilirsiniz. Mesela ben Alper Erözer'i sevmiyorum. Bu ne demek? Alper Erözer'in şarkılarını sevmiyorum manasında. Yoksa belki Alper Erözer'i tanısam severim. Yok yok sevmem, yok vazgeçtim, yok. Seveceğimi hiç sanmıyorum.
Hepinize diss atacağım. Yeni şarkım çıkıyor.
Evet, dinledim.
Böyle bana salladınız ettiniz ya. Yok işte bu ne biçim şarkı diye fenomen bozuntuları, bok çuvalları. Gittiniz video çektiniz bana salladınız ya. Hepinize diss atacağım. YouTube'da görüşelim canım hadi.
Hop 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 bir dakika, bana diss geldi, bana diss geldi. Yalnız ablacım bak ayıp oluyor, bok çuvalı falan. Biz de burada ekmeğimizin peşindeyiz yani hani. Hatırlatırım, siz TikTok'unuzu çekip milletin I Q'sunu düşürüyorsunuz. E bir zahmet bize salın da biz de milletin I Q'sunu biraz da olsa yerine getirmeye çalışalım değil mi ama?
Hepsi de sonradan tabii TikTok'ta ayrı.
Alayı A'dan Z'ye.
Şarkı çıkarınca direkt TikTok'a fırlatmalar bilmem neler.
Hele ki bir tane isim var. İsim vermeden onu söylemek istiyorum. Ee, çok ünlü, çok tanınan birisi.
Gözünü kapat.
Bir mekanda karşılaştık biz onunla. Dedik ki hani ee, senin sesinde bir tane video, TikTok videosu atabilir miyiz dedim. Yanındaki arkadaşlarla birlikte bize herkes aynı şeyi söyledi. Biz TikTokçulardan nefret ediyoruz. Hatta hatta TikTokçular böyle dayak yeme noktasına geliyor bizim gözümüzde dendi. üç dört gün önce keşfette geziyorum. Aa, bir baktım onaylanmış hesap olarak karşıma çıktı.
Şaka.
Kur'an çarpsın göstereceğim sana.
Şarkıcı mı?
Şarkıcı.
Evet, bu kesin yaşanan çok anlamlı hikayeyi çok beğendim. Cidden çok ibretlik bir hikayeydi. Ona ne deniyordu? Şey, kıssa. Ha aynen, çok güzel bir kıssaydı kanka. Bir şarkıcı vardı, çok ünlü. Gereğinden fazla ünlü hatta. Bu diyordu işte biz TikTokçuları dövüyoruz falan. Sonra bir baktım TikTok hesabı açmış. Nereden baksanız ibretlik.
Ya bu, bu ne biçim makyaj ya Alan ya?
Tükürdüğünüzü yalamayın, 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 tamam mı? Yalamayın.
Oğlum ne oluyor, ben cidden bir şey anlamadım. Elemanlar kendi kendilerine triggerlanıyor, ben cidden anlamadım. Ne oluyor şu an, birisi bana açıklayabilir mi?
Şey dalga geç. Yalan!
<laughs> Yırtıl dedim.
İşte bakın bu yüzden TikTokçuların derin devletine girmek istemiştim. Elemanlar kendi aralarında ne yaşıyor bunu görmek istemiştim. Ve evet artık eminim TikTokçular Android değil fakat I Q'ları doksanın altında. Ha bu arada arkada gülen arkadaşa selam. Video resmen deep web seviyesinde, yani kendi aralarında bir şeyler yaşıyorlar ama ne yaşadıklarını anlamak mümkün bile değil. TikTokçuların geneli böyleyse o videolara şaşırmıyorum cidden. Çok tuhaf. Şu an kendimi çok garip hissediyorum. O zaman videoyu bitirmeden önce bir TikTok hakkındaki görüşlerimi söylemem yok mu?
TikTok boktan bir uygulamadır. Evet, tek görüşüm buymuş aslında, değil mi? Şimdi TikTok, ben şu şekilde izah edeyim size. TikTok bir yaşam tarzıdır. TikTok anlatılmaz. TikTok yaşanır, anladınız mı?
Parça darmadağın artık.
Gördünüz mü ne kadar derin şeyler, böyle herkesin anlayabileceği şeyler değil. Çok derin. İnanılmaz. Bu arada bu görüntüler cringe nedir nasıl olunur adlı videomdan. Eğer cringe olmak istiyorsanız, insanları kendinizi trigger etmek istiyorsanız videomu izleyerek feyz alabilirsiniz. Onu da buradan belirteyim. Ee, o zaman bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ee, bu arada bana support olmak için kanala subscribe olabilir ve comment bırakabilirsiniz. A- aynı zamanda like bırakmayı da unutmayın. Ya sen de like istiyorsun, iyice YouTuber'a benzedin ha. Evet, haklısınız. O zaman bugünlük benden bu kadar. Ha bu arada şunu da belirteyim. Lütfen bu videoya ilk yorum yazmayın. Videoyu izlemeden yazacağınız için muhtemelen birkaç kişi yazacaktır. İlk yorum yazınca ne bok elde ediyorsunuz onu da anlamıyorum. O yüzden yazmayın yani. Video ile ilgili görüşlerinizi yazın, tavsiye verin, bir şeyler yapın. Öyle yani. İlk yorum pek bir işime yaramıyor benim şahsen ilk yorum atmış olmanız. Onu da buradan belirteyim. Neyse, dediğim gibi subscribe olmayı falan unutmayın işte siz. Biliyorsunuz öyle şeyleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük benden bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.
I'm riding up uptown. I'm a motherfucking monster. One hand on the wheel, one hand on my dick. I'm a motherfucking monster. You riding up uptown. One hand on the wheel, one hand on my dick.